Nevvar Salih İşgören Alsancak Devlet Hastanesi'nde görev yapan bir teknisyenin görevinden alınmasına Türk Sağlık Sen İzmir Şubesi'nden tepki geldi. Şube Başkanı Ahmet Doğruyol, sendikanın hastanedeki temsilcisinin siyasi sebeplerle görevden alındığını iddia etti.
Tabii bugün burada toplanma gerekçemiz maalesef sendikal baskılarla ilgili olan bir konuyla ilgili.
Türk Sağlık Sen İzmir Birnolu Şube üyeleri Nevvar Salih İşgören Alsancak Devlet Hastanesi'nde bir röntgen teknisyeninin işten çıkarılmasını düzenledikleri basın açıklamasıyla tepki gösterdi. Hastane bahçesinde bir araya gelen sendikalılar adına konuşan Türk Sağlık Sen Birnolu Şube Başkanı Ahmet Doğruyol, devlet hastanelerine görev dağılımı yapılırken her işin ehline verilmesi gerektiğini dile getirdi.
Herkes görevini tam ve layıkıyla yapmak zorunda. Bir işi çalmadan, çırpmadan en iyi kim yapıyorsa o yapacak.
Görev dağılımlarının birilerinin etkisi altında yapılmaması gerektiğini kaydeden Doğruyol, işini layıkıyla yapan Türk Sağlık Sendikası'nın Alsancak Devlet Hastanesi'ndeki temsilcisi Kemal Yılmaz'ın görevden alınmasına tepki gösterdi.
Sadece birileri istiyor diye idareciler personelinin yerini değiştirmeyecek. Eğer kanunlara, genelgelere uygun değil ise hiç değiştirmeyecek. Bu kurumlarda adalet olacak, eşitlik olacak. Öyle A sendikasının talebi, B siyasetçisinin talebi diye işini yapan çalışan personelle uğraşılmayacak. Alsancak Devlet Hastanesi'nde röntgen bölümünde sorumlu teknisyenlik görevi yapan iş yeri temsilcimiz Kemal Yılmaz'ın görevden alınmaya çalışılması üzerine idarecilerle defalarca görüşmemize rağmen maalesef engel olamadık.
Görevinden uzaklaştırılan teknisyen Kemal Yılmaz da kendisine bir gerekçe gösterilmeden görevden alınmasını eleştirdi.
Görevden alma değil arkadaşlar, bir görev değişikliği. Herhangi bir mazeret yok. Bu bizim tasarrufumuzdur, idarenin tasarrufudur. Bir gerekçe bildirmek zorunda değiliz dediler.